Ay, ay, ay. Evet arkadaşlar. Ne için açtık canlı yayını? Söylemiştim biraz önce. Şey yapacağım şimdi. Nar sirkesi yapacağım sizlere. Biliyorsunuz nar sirkesi çok faydalı. Ben hemen şuradan kopya çekeceğim. Hepsi artık aklımda durmuyor faydaları. Onun için şöyle buradan kopya çekeceğim. Nar sirkesi güçlü bir antioksidandır ve yapısında serbest radikallere karşı vücudun direncini artıran birçok önemli mineral, vitamin ve enzim bulunmaktadır. Nar sirkesi kan basıncının düzenlenmesinde olumlu rol oynayarak kişiyi kalp hastalıklarına karşı korur ve kalbin düzenli çalışmasına katkı sağlar diyor. Yani arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Nar sirkesi kalbe çok faydalı. Antioksidan özelliği var bir de. Ben size hemen şöyle eldivenlerimi giydim mi? Ben hazırladım şeylerimi, <laughs> narlarımı çok fazla insanları tutmamak için şöyle narın içini çıkardım. Ve olmazsa olmazımız ne? Eldivenlerimi de giydim şöyle. Şöyle 5 litrelik cam kavanozum var. <laughs> Görünüyor mu onu da bilmiyorum ama görünmesi lazım. Şurada bulgurumuz var. Şurada şöyle ev yapımı sirkemiz var. Balımız var. 5 litre suyumuz var. Arkadaşlar bazıları sirke yaparken nohut koyuyorlar içerisine. Nohutu kesinlikle kaldırdık. Nohut zararlı. Çünkü GDO'lu olduğu için nohutta. Nohut koymayın. Varsa ev yapımı sirkesi koyabilirsiniz. Bulgur koyabilirsiniz. Veyahut da içine birazcık ekmek koyabilirsiniz. Her defasında bunları söylüyorum ama anlatmak amaçlı söylüyorum. Şurada bakın şöyle bu da benim yeni yaptığım bal sirkesi. Ne kadar güzel rengi çıkmış. Bal sirkesi bu şekilde oluşuyor. Ve de sirkelerin anası olmadıktan sonra üstünde arkadaşlar kesinlikle ve kesinlikle sirke oluşmuş saymıyoruz. Bunu tekrar tekrar söylüyorum. Şöyle narlarımı dolduruyorum. Ve de biraz içinde bu şekil şeylerini de bıraktım ki etki özelliği artsın. Çünkü o lifler gerçekten çok faydalı. Şöyle dolduruyorum hemen.
1 kilo nar yeterli olacağını düşünüyorum. Ya da 1,5-2 kilo olabilir. Böyle koyuyorum. Karşıdan <laughs> olduğu için kamerada göremiyorum da ne yazdıklarınızı falan. Şöyle hemen koydum. Evet. Şöyle arkadaşlar narlarımızı doldurduk. Evet. Sonra ne yapıyoruz? Şurada hemen benim şeyim var. Sirkem var, ev yapımı. Artık ben kararına alıştığım için çok fazla ölçmüyorum da. Şöyle birazcık da bulgurum var. Bulgurumdan koyuyorum. Bulguru bir yemek kaşığı koysanız yeterli olur. Sonra burada görüldüğü üzere balımız var. Mesela bal olmayanlar şeker koyuyor falan ama yani ben çok da fazla tavsiye etmiyorum şeker konulmasını. Hakiki bal koyarsanız o zaman sirkeniz daha güzel, daha keskin bir sirke olur ve de faydalı olması için organik ürünler kullanmamız gerekiyor. Şeker koyduktan sonra zaten o sirkenin pek anlamı olacağını düşünmüyorum. Ve de sirke tam bir antibakteriyel zaten. Onun için faydalarını öldürmeyelim lütfen. Merdiven altı ve de market sirkeleri ev sirkesi değildir. İçmek için, sağlık için kullanılmaz arkadaşlar. Evde yaptığınız sirkeleri onları içebilirsiniz. Sağlık amaçlı kullanabilirsiniz. Ama marketten aldığınız 1 liralık, 2 liralık sirkeleri kullanmayın lütfen. Şunu şu şekilde koyuyorum. Evet, koydum. Ben kaşığımı şöyle alacağım. Ve de burada neyimiz var? 5 litrelik bir suyumuz var arkadaşlar. Suyumuzu da hemen koydum içine. Şöyle.
Evet. Ve de çeşme suyundan arkadaşlar şey olmaz. Sirke yapamazsınız. Mutlaka içme suyu olması gerekiyor. İçme suyu yoksa alamıyorsanız bir gece önceden kaynattığınız suyla soğutup onu yapabilirsiniz. Şu anda sirkemiz hazır. Şöyle bakın. Böyle sirkelerin hemen hemen yapımı aynı. Ama hani tatlı olanlar da bu şekilde oluyor. Ama tatsız olanlara farklı şekillerde yapmak gerekiyor. Onun için devam ete basıyoruz. Evet, şu anda sirkemiz oldu. Yaptık. Şöyle üstünde kapatıyoruz her zamanki gibi. Bu şekilde. Evet, şu anda sirkemiz hazır arkadaşlar. Soru sormak isteyen olursa veyahut da yapıp da yapamayan olursa arayıp beni sorabilirsiniz arkadaşlar. Telefon numaram da var. Ondan sonra Messenger'dan da arayabilirsiniz. Ama lütfen ararken şunu yazın. Gülperi Hanım. Birisi arayıp duruyor yine Messenger'dan. <laughs> Lütfen arkadaşlar sabote etmeyin şu canlı yayınımı. <laughs> Sirke yapmak isteyenler dediğim gibi Messenger'dan bana yazabilir. Şu şekilde: Gülperi Hanım, biz sirke yapmak istiyoruz ama bir bilgimiz yok denildiği takdirde ben herkese gerçekten cevap veriyorum. Zaten profilimde de telefon numaram yazılı. Bana ulaşmak isteyenler 0542 532 26 35 nolu numaradan WhatsApp hattından veyahut da arayarak da ulaşabilirler. Herkese cevap veriyorum ama dediğim gibi telefonları genelde Messenger'dan falan bana yapmak istediğini söyleyenlere cevap veriyorum. Yok güzeldi, canımdı, cicim diyenlere arkadaşlar cevap vermiyorum. Onun için bugün de nar sirkesi yaptık. Daha ilerleyen günlerde ceviz sirkesini anlatacağım. Eğer takipte kalırsanız bütün sirkelerin yapımını güzel bir şekilde canlı yayınlarda yapıyorum ben. YouTube kanalımda var. Orada da paylaşıyorum. Oradan da izleyebilirsiniz, takip edebilirsiniz. Ama takip edemediğiniz, kaçırdığınız bir şey olursa ben zaten dediğim gibi telefonla da cevap veriyorum. Messenger'dan yazılanlara da cevap veriyorum. Şimdilik bu kadar. <laughs> Görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Ellerim tabi bu arada şeye dokunduğum için yapış yapış oldu. Çıkartmam gerekiyor. İyi akşamlar arkadaşlar. Dediğim gibi sormak istediğiniz bir şey olursa bana yazabilirsiniz. Ya da paylaştığım ürünlerin altına yazarsanız ne olduğunu ben size her şekilde cevap vereceğim. Teşekkür ederim. Bugün de nar sirkesi yaptık. Bakalım başka bir gün ne yapacağız? <laughs> Görüşürüz. Kendinize dikkat edin. Bye bye.